Teknoloji yıllar geçtikçe gelişiyor ve hayatımız daha da kolaylaştırıyor. Eskiden yapılan zahmetli pek çok iş, şimdilerde çok kolay bir şekilde yapılabiliyor. Özellikle inşaat sektörü, yeni yapılan dev teknoloji makineleri sayesinde büyük gelişmeler kaydetti. Her ne kadar teknolojinin daha çok ön planda olduğu günümüzde, halen de insan gücüne büyük görev düşüyor. Özellikle gelişmeyen ülkelerde inşaat işçileri deli gibi çalışıyor. Gelin bu videoda dünyanın en hızlı inşaat işçilerine hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir numara. İlk videomuzla başlıyoruz. İşini büyük bir azimle yapan bu işçi herhalde yaptığı işin hakkını fazlasıyla verenlerden biri. Ona kimse yetişemez. Hız ve düzgün iş bir araya gelince ortaya güzel bir sanat çıkıyor. Tuğlaları çok hızlı dizen bu adamların yaptıkları çok kolay gibi gözükse de gerçekten de göründüğü gibi değil. Yıllarca bu işin tadını alan bu insanlar zamanla bir makine gibi tıkır tıkır çalışmayı öğrenmişler. iki numara. Her ne kadar inşaat işçileri pek çok meslekten daha az seviyede görülse de aslında bu işte zeka istemektedir. Öyle ki bu işçiler yaratıcılıklarını kullanıp inanılmaz yapıları ortaya çıkarmaktalar. Bu adamın işi de oldukça el ustalığı iyi olması gereken işlerin başında yer alıyor. üç numara. İnşaat işleri genelde riskli de olur. O yüzden her insan burada çalışamaz. Bu insanlar yaptıkları işi oldukça profesyonel yapıyorlar. Özellikle çivi çakma işleri dikkat ve beceri ister. Bu adam hem hızlı yapıyor hem de düzgün bir şekilde yerleştiriyor. Gerçekten de inanılmaz.
dört numara. Biraz önce gördüğünüz işlerin yanında oldukça daha ağır olan işler de var. Özellikle gelişmeyen ülkelerde çalışan bu işçiler taşları kendi buldukları yöntemle taşımak zorundalar. Hem hızlı olmak hem de o işi yetiştirmeleri gerekiyor. İşte bu iki adamın buldukları yöntem de hem hızlı hem de çok zekice. beş numara. Özellikle kum taşımak çok zahmetli bir iştir. Ancak güzel bir ekip çalışması var ise en zor işler bile kolayca çözülebilir. İşte bu adamlar buldukları yöntem sayesinde olabildiğince daha hızlı bir şekilde kumları yukarıya gönderiyorlar. altı numara. Bu videoda ise taşlar yukarıya taşınmak zorunda. İşte yine insan gücüne gerek duyulan bu işte çok zekice bir yöntem bulunuyor. Saatlerce sürecek olan bir iş bu işçiler sayesinde çok kısa sürede bitiyor. yedi numara. Tekrarlanmış bir video gibi görünse de bu video tamamen gerçek. Bu işçiler o kadar hızlı ki izlerken etkilenmemek mümkün değil. Makine gibi çalışan bu işçiler için yorulmak asla yok. sekiz numara. Şimdiki videodaki işçilere ise çok şaşıracaksınız. Bir kürekle neler yapabileceğinin en büyük kanıtı bu işçiler olabilir. İmkanlar muhtemelen kısıtlı olduğu için bir kürekle yukarıya çamur taşımak zorundalar. İşte oldukça yetenek isteyen ağır işlerden biri böyle hızlı bir şekilde yapılıyor. dokuz numara. Bir öğretmenin işi nasıl kalem aldığı ise inşaat işçileri için de çekiç, çivi gibi aletlerdir. Bu işçi yeteneğiyle bizleri şaşırtmayı başarıyor. Her ne kadar tehlikeli bir şey olsa da yaptığı gerçekten de takdir edilmesi gerekiliyor.
Nicht aus. Das, ich pack's nicht. Wahnsinn! Super! Hammer.
on numara. Çocuk işçiler bu dünyanın en üzücü gerçeklerinden. Fakir ailelerine katkı sağlamak için bazı çocuklar çok küçük yaşta çalışmaya başlıyor. İşte bu çocuk da onlardan biri. Her ne kadar yaşı küçük olsa da yaptığıyla pek çok insanın önüne geçiyor.
আমি আরেক জায়গায় দেখলাম ওরা এক হাজারে বোধহয় সাড়ে তিনশো টাকা দেয়। না, ওটা বাইরে হইতে পারে, বা ঢাকায় রেট বেশি কিনা এদিকে।
What, a bit of video?
না না, আমি ইয়াতে র- নাটোরের দিকে ওদিকে।
on bir numara. Dev bir demiri zemine gömmek çok zordur. Fakat bu dört işçi hem hızlı hem de çok güçlüler. Yakaladıkları uyum sayesinde gömmesi imkansızmış gibi görülen demiri bile çok kolay bir şekilde etkisiz hale getiriyorlar. on iki numara. Dünyanın en hızlı sıvacılarından biri belki de bu adam olabilir. Bir duvarı komple bitirmek ve düzgün sıva yaptırmak her ne kadar çok zaman alsa da bu işçi için hiç önemli değil. Sıva yapmanın kitabını yazan bu işçi becerisiyle dikkat çekmeyi başarmaktadır. on üç numara. Bu işte süper becerisiyle şaşırtmayı başarıyor. Gerçek bir süper kahraman olabilir. Çamur dolu kovayı tek başına yukarı fırlatıyor. İşin en ilginç tarafı ise dönen kova. Yukarıya düzgün ve hatasız bir şekilde ulaşıyor.
Hijo de puta. Muy bien, digo.